Bas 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 bas. Vur abi vur, rastgele vur vur.
Let's go!
Gerçekten.
Adam.
Aman full görünüyorsun.
Oğlum adam geldi. Hayır. Tamam sıkıntı yok, çok yemedik. Hayır.
O iş, o iş. Bildim ben bu hareketi.
Ya kanka bu hareket yasaklı ya.
Kafa geldi bize.
Tam dibinizde mi yanında?
Evet. Uzak ağacı üç çat attım orada.
Adam geldi, araba C dört C dört C dört C dört. Kanka neredesin?
Arkanda. Arkanda kasiyer var. Kasiyer.
Şey, alamam ki.
Şu an iyiyiz. Olduğumuz gibi devam ediyoruz.
Oğlum dur lan lan.
Bir yandan araç atlamasıyla beraber Metin'in bitirildiğini, Foşluke'in bitirildiğini, Mumble Deep'in bitirildiğini gördü. Crossback, Supi'yi indirdi. Jahrein Soketto'yu bitiriyor. Biat edeceksin, Şizofreni düşürdü. Team Jahrein çok büyük bir atak.
Yes. Los Leones'e iniyoruz tüm takım. Ben, benim takım Los Leones'te, tamam mı?
Los arası beyler.
Orayı paylaşalım. Siz de e, Cantera, Pecado falan oralar, resort resort oralara takılın aga.
Abi map'i bak arkadaşlar Söylüyorum, anlatıyorum sağına.
çok kaos oldu ya. Arkadaşlar, Ya?
Sağınıza map'e baktın sağı.
Seçin.
Paradise olur. Paradise Resort'a atlayabilirsiniz.
Uçağın geliş yönüne sağ mı?
Kuari. Lan senin sağın oğlum, senin sağın. Uçağa göre sağ değil.
Paradise'a atlayalım.
Ne oldu?
Bir tane daha var, yerde yatıyor, yerde yatıyor. Çok nakallar.
İşte bu.
Helal. Bayram orası kalabalık.
Çok ilerleme, çok ilerleme, geri gel. Bir tane daha, bir tane daha, çok iyisin. Dibinde adam var, sağ altında, sağ altında.
Fere'yi bitirdi. Biat edeceksin. Grove'u bitirdi. Odun Mavisi. Blafist'i düşürdü. Burada biat edeceksinden çok iyi hamle. Odun Mavisi Blafist'i bitirdi. Ama biat edeceksin Smash'i yakaladı. Still'da düştü ve Jahrein ekibi kazanıyor.
Geldim ben de. Kalabalık.
B'dekiler çıkın abi, tepeye oynuyoruz hadi.
Volkan geri kaçtı.
Tamam abi bak naklar var, çekin onları. Bir sürü nak var orada.
Bu bizden mi lan?
Bizden değil, bizden değil, bitir, bitir.
Helal bitti.
Helal Be.
Aldık.
Helal lan size.
Lan! Robert!
Geç üstlerinden geç. Aa bak karşında ez onu, ez onu. Kanka. Herifi el freni, el freni geriye bas. Geri al. Geri al. Geri al. Aynen öyle öyle. Bas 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 üstlerine.
Vur vur.
Ya oğlum beni niye eziyor ya? Beni eziyor ya adam. İnanılmaz ya. Oğlum iki kere araba öldü. <laughs>
Oha. Oha.
Galibiyete doğru koşuyor Team Jahrein. Ayakta kalan Batıcı'nın oyuncusu yok. Nakla bakar mısın? Team Jahrein kazanmaya doğru gidiyor ve kazandılar. Şampiyon Team Jahrein oluyor. Tebrik ediyoruz kendilerini ve tüm kaptanları ve tüm oyuncuları.
İsteği atıyorum abi o zaman. Bir daha rövanş yapmak ister misin abi?
Tamam, Ben join'e bastım abi şu an.